Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda Toon karakterimizden sonra arka planda kullanacağımız platformun ve gerekli alanların resimlerini indireceğiz. İlk olarak kitapta da linki bulunan bu adrese geldiğimizde download diyoruz ve bunu indiriyoruz arkadaşlar. Yine bir diğer arka plan görselleri olan şunları kullanacağız. Background Element Redux diye geçiyor arkadaşlar bu. Yine buradan da indirebilirsiniz. Ee, bu bölümü bulabilirsiniz. İlla bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Farklı içeriklerde kullanabilirsiniz. Bunu da indir diyorum ve indirme başlamış oluyor. Hemen ikisini de şöyle sağ tıkla e, Finder'da göster diyorum. Sağ tıklıyorum, kopyalıyorum gerekli arkadaşı. Nerede? Kopyala burada. Geliyorum dosyamın içerisine atıyorum. Öğeye yapıştır diyorum. Bir diğeri bu Background Element. E, Finder'da göster. Sağ tıkla kopyala. Ve diğer Finder'ımız nerede bizim? Bu değil, şurası. Sağ tıkla öğeye yapıştır diyorum. Şimdi bu bölüme baktığımızda arkadaşlar şöyle ne oldu elimizde son olarak? Karakterimizin gerekli pozisyonları, arka planlar ve e, son olarak da background ile ilgili bölümler mevcut, itemler mevcut. Bakın bu itemlerin içerisinde farklı farklı bölümler var, farklı resimler var. Puan toplamak için havucumuz da var. Daha sonra altınımız var, jetpack'imiz var. Yani bunları program içerisinde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.